Arkadaşlar merhaba, 20 Şubat Salı akşam yine Amerika'dayız. Bu akşam Philadelphia yarışlarını koydu TJK. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. 9 koşuyu aldı. Birinci koşuyla da birinci altılı ganyan başlayacak akşam 8'i 5 geçe. 3 yaşlı tayların maiden koşusu 1200 metre kum pistte 9 tay birincilik mücadelesi verecek. Günün en zor koşularından biri bana göre. Koşanlara baktığımda hani iyi bir performans sergilemiş safkan yok. 8 numara biraz iyi ama onun da binicisi kötü. Koşmayanlara baktığımda hazırlıklarını beğenmedim. Dereceli hazırlıkları olan görmedim. Ama antrenörlere baktığımda da 4 numaralı Scott Lake, 6 numaralı Presido, sonra 9 numaralı Demasi, bunlar buranın iyi antrenörleri. Ben koşmayanlardan sadece 7'yi şablonuma yazdım ama dediğim gibi zor bir koşu. Burada yurt dışı ganyanlarından da faydalanmanızı öneririm. İlk kez koşacak olanlar özellikle 4-5 lira civarlarında varsa ganyanı onları değerlendirin. Ben 4 tayla geçmeye çalıştım birinci koşuyu ki zaten birinci altılı ganyan daha zorlu geldi bana. İkinci altılı ganyan keza biri nispeten daha kolay. Daha da küçük bir şablonum var ikinci altılı ganyan için. Birinci koşuda sıralamam 8 numaralı Zona de Amigos, 7 numaralı Lex, 3 numaralı Biaccio ve ekürülerden 2 numaralı Grahmala Ding Dong şanslı gördüğüm taylar birinci koşuda sıralamam 8, 7, 3 ve 2. İkinci koşu şartlı koşu 1200 metre mesafeli koşuda 9 at birincilik mücadelesi verecek. 7 ve 8 ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada önceliğim 9 numaralı Hidden Catch olacak. Bu mesafede iyi koşuları var. Bugün için burada sürpriz yapabilir. Baktığımda 6. at gözüküyor AGF tablosunda. Benim favorim 9. Sonra 5 numaralı Kisses for Emily ve 6 numaralı Matty Bo diyeceğim. İkinci koşuda şans verdiğim atlardan 9, 5 ve 6 oldu arkadaşlar. Üçüncü koşu 7'li plasende ilk ayağı şartlı koşu 1670 metrede 7 at birincilik mücadelesi verecek. 4 ve 7 ekürü olarak koşuya katılıyor. Burada da 2 at yazdım şablonuma. Yedili plase için hatta tek söyleyebilirim. Ruben Silvera idaresindeki 6 numaralı Jewels in the Bay. Önceliğim yedili plase için de yeterli olacağını düşünüyorum. Yani birinci altılı ganyana tek de bırakabilirsiniz.
Limitlerinize göre ayarlamak isteyenlere 6 numarayı tek öneriyorum. Ama bu mesafedeki uzun mesafe biraz dezavantajlı. Kısa mesafelerde çok iyi koşuları var, dereceleri var. Bu mesafede sıkıntı olabilir. Onun için yanına ben ekürleri öneriyorum ki ekürlerden özellikle 7 numaralı Buster Shot diyeceğim. 4 numarada keza o kadar şanslı. Zaten AGF tablosunda da ikisini aşağı yukarı eşit oynanmış. Ben 7'yi tercih ediyorum. Dediğim gibi 6 numaralı Jewels in the Bay bir adım önde. Rakip yazmak isteyenlere de ekürüleri diyorum. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanda ikinci altılı ganyanda ilk ayağı 21.26'da başlıyor. 1400 metrede koşulacak şartlı koşuda 8 at birincilik mücadelesi verecek. Muhtemelen yine çıkan atlar olacaktır. En azından pist normal olmasını bekliyorum. Hava durumuna baktığımda normal gözüküyordu şu ana kadar en azından. İkinci altılı ganyan ilk ayağında 4 at ben değerlendirmemi aldım. Sıra numarasına göre 1 numaralı Archfield Hill, 2 numaralı Midnight Cat, 3 numaralı Sel and Luli ve 6 numaralı Long Legit Boyd eşit şanslı olarak gördüğüm atlar. Dördüncü koşuda 1, 2, 3, 6. Beşinci koşu dişlerin koşacağı şartlı koşu 1400 metre mesafeli koşuda 10 kısrak birincilik mücadelesi verecek. 3 ve 9 numaralı kısraklar da ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada da 4 kısrak değerlendirmeme aldım. AGF tablosunda bayağı bir favori 6 numara. Birinci altılı ganyanda %66, ikincide %50 civarlarına ulaştı. Ben o kadar da tutmuyorum. Üçüncü tercihim de var. Önceliğim benim 4 numaralı Bruno Berberger benim favorim. Rakiplerinden bir adım önde tutuyorum. Sonra 3 numaralı Tempered to Touch ekürü avantajıyla 3, 4-3 bu ikisi de yeterli olabilir kuponun durumuna göre. Daha sonra 6 numaralı Agussi Gör ve 5 numaralı Wicked Lady diyorum. 5. koşuda 4-3, 6-5 sıralamam oldu. 6. koşuyla birinci altılı ganyan sona eriyor. 1400 metre mesafeli dişlerin koşacağı şartlı koşu. Burada da 10 kısrak yarışa kayıtlı. Üçünün arasında geçeceğini düşünüyorum. Özellikle ikisi biraz ön planda. Bir de sürprize önereceğim. Çok da sürpriz şu an baktığımda sonuncu at. Önceliğim 2 numaralı Shell Bell Ruben Silvera ile favorim. AGF tablosunda favorisi. Sonra 3 numaralı So Softly Elizo Ruiz'le ikinci tercihimde ben de öneriyorum AGF tablosunda olduğu gibi. Sonra da bu mesafelerdeki koşuları daha doğrusu tatminkar olan 99 günde geri alınan 10 numaralı Joyce Pride'dan da bir sürpriz bekliyorum. 6. koşudaki sıralamam 2, 3 ve 10. 7. koşuda 1400 metrede koşulacak. 9 at birincilik mücadelesi verecek. Tek olarak önereceğim safkan da Frank Pennington idaresindeki 6 numaralı Finally Capture olacak. Şu ana kadarki koşuları epeyce iyi, rakiplerine göre daha iyi, bu rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. 7. koşuda 6 numaralı Finally Capture için tek diyorum. 8. koşuda yine 1400 metre mesafeli koşu. 8 kısrağı izleyeceğiz. Burada da 3 tanesini ben değerlendirmemi aldım. İlk olarak 8 numaralı Easy Bella diyeceğim. Önceliğim 8. Sonra 1 numaralı Cabra Chica ve son olarak da 6 numaralı Purse and Heels diyeceğim. 8. koşudaki sıralamam 8-1-6. 9. ve son koşu 23.41'de başlıyor Parex'te. 1670 metrede toplam 7 kısrak birincilik mücadelesi verecek. Burada da 2 kısrak değerlendirmemi aldım. Baktığımda 4 numara şu anda %47 AGF'si var. Evet, son iki yarışını kazandı. Formda, ondan önceki yarışları da iyi ama bugün için işinin kolay olmayacağını düşünüyorum. Ben almadım, şablonuma yazmadım. Benim yazdığım atlar 1 numaralı Petty Cats ki tek de bırakanlara hayır demem. Rakip olarak da 2 numaralı Ginger Wish diyeceğim. 9. koşuda şans verdiğim atlar 1 ve 2 oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitti. Görüşmek üzere, hoşçakalın.